Dininizi tam yaşayın. Anlatmaktan korkmayın. Dine düşmanlık edenlerle mücadele etmekten bir adım bile geri atmayın. Ayet-i kerimeyle sabit Ali İmran suresinde. Eğer ki müminseniz siz galip geleceksiniz diyor Allah. Üstün olan sizsiniz diyor. Kardeşim ben müminim. Elhamdülillah müminim. Müslümanım. Cennetlik miyim bilmiyorum. İnşallah cennetlik olurum. Ama hiç şüphem yok. Elhamdülillah müminim, İslam'ım, Müslümanım, üstün olan benim. Galip gelecek olan da benim. Allah bana vaat etmiş bunu. Korkmayacaksın. Bir adım geriye atmayacaksın. Karşındakinin kim olduğunu düşünmeyeceksin bile. Çünkü üstün olan sensin. Müslüman olan sensin. Hele ki bir kafirden mi korkmak? İslam'ın asla izzetine yakışmaz. Hele ki bir İslam düşmanından mı korkmak? Peygamberin ümmetine asla yakışmaz. Çünkü Resulullah Aleyhisselam şecaati, cesareti en yüksek peygamberdi. Şecaat ve cesaret peygamberin sünnetidir. Bu sünneti yerine getireceksin. Müslümanım diyorsan, dava adamıyım diyorsan, bir derdim var diyorsan, küffardan, kafirden, vatan haininden korkmayacaksın.